Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu ayak tabanındaki yanmalar olacak. Biliyorum çoğunuzun şikayeti yatağa yattığınızda sanki ayağınızın altı alev alıyormuş gibi bir his oluşması. Bazen bu his karıncalanma ya da böyle küçük iğneler batması şeklinde de karşınıza çıkabiliyor. Peki bu hisler neden oluşuyor? Ya da bu yanmanın temelindeki mekanizma ne ve biz bunu tedavi edebilir miyiz? Sorularının yanıtlarını oluşturacak. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Gelin bu ayak yanmasının nedenleri nelermiş kısaca videomuza giriş yaparak başlayalım. Bu videodaki bütün bilgileri soru cevap şeklinde ilerletelim ve böylece anlamanız çok kolaylaşsın. Öncelikle ayak yanması dediğimiz şey ne? Ondan bahsedelim. Ayak yanması sizin yatağa geçtiğinizde ya da ayaktayken oturur pozisyona geçtiğinizde tabanınızdan sanki böyle ayağa doğru yayılan bir sıcaklık hissi, iğnelenme ya da karıncalanma şeklinde tarif edilebilir. Peki bu ayak yanmasının belirtileri nelerdir dediğinizde de siz otururken ya da uzandığınızda özellikle o bölgede çorap dahi giyseniz sıkacakmış gibi, sıcaklığını artıracakmış gibi bir hissiniz varsa ya da az önceki söylediğim gibi uyuşukluğa benzeyen karıncalanma hissiniz varsa bu ayak yanmasının belirtileri arasında sayılabilir. Peki ayak yanmasının nedenleri nelerdir? İşte bu nokta çok önemli çünkü siz eğer kendinizdeki ayak yanması ya da karıncalanmasının nedenini bilirseniz tedavi etme şansınız var. Ayak yanmasının en temel nedenlerinden bir tanesi şeker hastalığı. Şeker hastalığında özellikle bacaklardan aşağıya doğru giden sinirlerden bazılarının hasarı sonucunda ayak tabanınızda duyusal algılayıcılar bozuluyor. Bu ne demek? Bizim sinir sistemimizde hem hareketi yöneten hem de sizin duyularınızı algılayan bazı algılayıcılar var. Maalesef şeker hastalığında bu algılayıcılardaki bozukluk sizin ayak tabanınızdaki sıcaklığın değişmesine neden oluyor. Yani normalde herkesle birlikte oturduğunuz bir ortamda herkes mutlu, herhangi bir sıkıntısı yokken siz maalesef bu problemden müzdarip olabilirsiniz. İkinci en büyük nedeni ise B12 eksikliği. Yine yapılan çalışmalara baktığımızda B12'nin özellikle el ve ayaklarda yangı, bazen de aşırı üşümeye neden olduğu bulunmuş. Ve yine sık görülen nedenlerden bir tanesi de ferritin yüksekliği. Eğer normalden fazla ferritin barındırıyorsa bedeniniz, böyle durumlarda da genellikle ayak, el yanması gibi şikayetler oluşabilir. Bir diğer neden de bizim burada küçük bir tiroid bezi dediğimiz bir organımız var. Bu organımız metabolizmamızın hızından sorumlu.
Eğer o organ çok fazla çalışıp çok fazla hormon salgılıyorsa bazı durumlarda o hormonun salınımıyla birlikte metabolizma hızı yükseliyor ve genel olarak vücut ısınız artıyor. Bu da bazen ayak taban yanmasına neden olabiliyor. Yine kadınlarda karşılaşılan en önemli nedenlerden bir tanesi de hormonal dengenin bozulması. Bazı dönemlerde hormonal dengelerin değişmesi özellikle östrojen hormonun artmasıyla birlikte kadınlarda ayak yangısının, yanmasının hatta alev almasının görüldüğü gözlemlenmiş. Bazı durumlarda da hemoglobin sayısının yüksekliği bu tarz problemler oluşturabilir. Dediğim bütün problemler için alanında uzman doktorlara danışarak çözüm önerisine ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla medikal olarak ayak yanmasının temel sebepleri bunlar diyebiliriz. Şimdi gelelim fizyoterapiyi ilgilendiren kısmı. Bazı durumlarda yanlış ayakkabı kullanımı, ayak arkınızın düşük olması yani düz taban olmanız gün içerisinde o bölgeye binen yükleri artırıyor. Bu bölgedeki yüklerin artmasıyla da sizin ayak tabanınız daha hassas, daha yangılı hale geliyor. Yani aslında ayak taban yanması her zaman medikal problemlerden değil, bazen sizin duruş problemlerinizden, bazen de o bölgeye çok yüklenmenizden kaynaklanır. Çok yüklenmeden kastımız ne? Gün içerisinde sürekli ayakta çalışıyorsanız, çok fazla mola veremiyorsanız, mola verdiğinizde oturamıyorsanız maalesef ayak tabanında düşünün bir şeye sürekli baskı uygularsanız o bölgedeki kan dolaşımı ile ilgili bazı sıkıntılar oluşur. Bu sıkıntıların sonucunda da ayak yanması oluşabilir. Peki ayak yanmasının tedavisi nasıl olacak derseniz, eğer medikal bir probleminiz varsa az önceki söylediğim problemlerden ötürü doktora danışabilirsiniz. Ama evde de bir şeyler yapayım bu yangı azalsın, geceleri beni uyutmuyor, uykudan uyandırıyor ya da akşam uyumaya çalışıyorum ama o yangı beni rahatsız ediyor diyorsanız yapabileceğiniz çok basit bir yöntem var. Aslında iki yöntem var. Hepinizin ulaşabileceği şekilde anlatacağım. Birinci yöntemimiz ayaklarınızı sadece ılık suda bekletmek. Yanlış duymadınız. Sizin yapabileceğiniz en kolay şey bir kovaya ılık su doldurmak ve 15 dakika su seviyesi ayaklarınızın üzerine çıkacak şekilde o kovada ayaklarınızı tutmanız. Bu durum bize ne yapacak derseniz ılık suyun sizdeki gevşetici etkisi aslında o yangıyı azaltacak. Bu yöntemi denediniz, bir hafta 10 gün denediniz, belki o bölgedeki bu yanmaları azaltabilirsiniz. Bunun dışında ilginçtir ama çalışmalarda yer verilmiş bir diğer yöntem var. Elma sirkesi. Hocam elma sirkesiyle ne yapacağız diyorsanız aslında bu konuyla ilgili de çalışmalar var. Aslında içeriği benzer olduğu için diyorum. Yoksa bir farklı ilaç kullanılarak da yapılıyor bu yöntem. Ayağınızı yine bir kovanın içerisindeki suya daldırmanız gerekiyor ve 2 çorba kaşığı elma sirkesini suya ekleyerek yaklaşık 15 dakika bekletmeniz gerekiyor.
Bu neye yarıyor? Özellikle o bölgedeki elektrolit değişimiyle ayak bölgenizdeki yangının azaltılmasını sağlıyor. Yapmanız gereken şey çok basit. 15 dakika ayaklarınızı kovaya yerleştirdiniz, 2 çorba kaşığı elma sirkesi koydunuz ve beklediniz. Eğer ayağınızda mantar benzeri problemler varsa biraz yakıcı ve rahatsız edici olabilir. Öncelikle o mantar problemini çözmek için doktorunuza danışın. Ama elma sirkesinin sizde oluşturabileceği herhangi bir yan etki çalışmalarda yer verilmemiş. Dolayısıyla yararının çok yüksek olabileceği bir yöntem. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bahsetmek istediğim konu bu şekildeydi. Eğer sizin de kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz olursa Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan bana ulaştırabilir ya da aşağıdan direkt yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.